Merhaba arkadaşlar, Renkli Fen Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video içeriğimiz yer bilimi dersi için hazırlanmıştır. Bu içerikten faydalanacak arkadaşlar iki bin yirmi bir Fen Ö A B T K P S S sınavına girecek arkadaşlar bu video içeriğimizden faydalanabilirler. Evet, bu video içeriğini kendi ders notlarımdan hazırladım ben arkadaşlar. Kaynaklardan yaptığım araştırmalar sonucunda yani özet şekilde, detaylı şekilde kısımları var. Sizlerle bunları paylaşmak istiyorum. Umarım beğenirsiniz ve fayda sağlar sizlere. Bugün ilk üniteyi işleyeceğiz arkadaşlar. Bunun devamında diğer ünitelerin videolarını da beğenirseniz çekmeyi planlıyorum. Evet, ilk olarak içindekiler kısmına bir göz atalım. Jeolojiye giriş ve genel özellikleri, yer kabuğu yapısı ve özellikleri, levha hareketleri, dördüncü başlığımız iç kuvvetler, beşinci başlığımız dış kuvvetler, altı mineraller, yedi kayaçlar, sekiz ayrışma, aşınma ve toprak çeşitleri, dokuzuncu son ünitemiz yeryüzündeki iklimler. Son kısımda da Ö S Y M'nin yer bilimi ile ilgili sorduğu çıkmış soruları çözüp bu video içeriğimizi sonlandırmayı planlıyorum. Evet, şimdi yıllara göre çıkmış e, yer bilimi, Fen Ö A B T'de çıkmış soru dağılımlarına bakacak olursak ben bu şekilde bir tablo hazırladım. E, biliyorsunuz ki sınav iki bin on üç yılında yapılmaya başlandı. İki soru çıkıyordu. Ta ki iki bin on dokuz yılında soru sayısı elliden yetmiş beşe çıktığında yüzdelik olarak yer biliminin önemi arttı ve bir soru daha çıkmaya başladı arkadaşlar. iki bin on üçte toprak oluşumu Kırıklı Dağ ile ilgili bir soru. iki bin on dörtte buzul türleri, toprak çeşitleri. iki bin on beşte e, dünya katmanları, jeolojik zamanlarla ilgili. iki bin on altıda volkanizma, e, kaya çeşitleriyle ilgili. iki bin on yedi yılında orojenez dönemler, mineraller. iki bin on sekizde yer kabuğu yapısı, yine minerallerden soru geldi. iki bin on dokuzda üç sorunun geldiği ilk yılda yaşlandırma prensipleri, mineraller ve depremden soru, soru çıktı. iki bin yirmi son sınavda ise kıta oluşumu ile ilgili, kayaçlarla ilgili ve fay tipleriyle ilgili sorular geldi arkadaşlar. Şimdi şuraya ben iki bin yirmi bir yazdım arkadaşlar. iki bin yirmi birde benim soru beklediğim konular toprak, toprak oluşumu ilgili. Yine kayaçlardan bir soru bekliyorum. Dış kuvvetlerden yine soru bekliyorum arkadaşlar. Bunlar benim fikirlerim. Evet, şimdi konularımıza başlayacak olursak. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. İlk başlığımız jeolojiye giriş ve genel özellikleri. İlk olarak jeolojiyi tanımlayacak olursak jeoloji, yer bilimi, temel inceleme, şöyle çizelim. Temel inceleme konusu dünya ve özellikle de yer kürenin üzerinde yaşadığımız dış kabuğunu oluşturan katı maddesi, yani taş kürenin içeriğini, yapısının, fiziksel özelliklerinin, tarihinin ve yer kabuğunu şekillendiren süreçlerin incelendiği bir bilim dalı arkadaşlar. Jeoloji. Jeoloji, jeoloji sözcüğü ilk olarak Jean André Deluc tarafından bin yedi yüz yetmiş sekiz yılında kullanılmış ve Saussure tarafından bin yedi yüz yetmiş dokuz yılında sabit bir terim olarak ortaya atılmıştır arkadaşlar. Jeoloji Tanımı ve e, bahsedilme konusu bu şekilde arkadaşlar. Evet, diğer bir başlığımız Alfred Wegener. Resimde görmüş olduğunuz şahıs. Alfred Wegener'in meşhur kıta kayması teorisine değinecek olursak, bu teori şu şekilde arkadaşlar. Tüm kıtaların başlangıçta Pangea, Pangea adında tek bir kıtadan olduğunu, sonra dağılarak zamanla günümüz halini aldığını savunmasıdır. Şu şekilde resimlere bakacak olursak kıta, kıtaların kayması ve kıtaların kayması teorisi ve Pangea diye bir resim var, görselimiz var. Burada iki yüz yirmi beş milyon yıl önce Pangea görüyorsunuz tek bir parça halinde e, zamanla parçalanıyor, parçalanıyor, geçtikçe günümüzde bu şekilde şekilleniyor arkadaşlar. Şimdi şuradan devam edelim. Bu kıtaya süper kıta denilmektedir. Pangea diğer bir isimde süper kıta ismi veriliyor. Pangea'yı çevrilen devasa ve tek parça denize Panthalassa. Şuradaki ilk şekildeki Pangea tek parça haline bakın görüyorsunuz. Burada Pangea'yı çevreleyen devasa ve tek parça denize Panthalassa adı veriliyor arkadaşlar. Pangea zamanla ikiye ayrılıyor. Görüyorsunuz şekilde de bir yetmiş beş milyon yıl geçmiş. Bu süreçte ikiye ayrılıyor zamanla. Bu tektonik hareketler olur. Bu kıtaların kayması teorisinin zaten e, alt kısımları tekrar işleyeceğiz. Bu sebebin ne olduğunu söyleyeceğim arkadaşlar. E, kuzeyde Lavrasya, güneyde Gondwana'da oluşuyor. Ve bu iki kıta Tetis Denizi ile ikiye ayrılıyor. Şuradaki denizin adı artık Panthalassa'dan sonra bu iki kıtayı ayıran denizin adı Tetis oluyor arkadaşlar. Sonra zamanla yüz milyon yıl önce bu şekilde kıtalar oluşuyor ve günümüz dünyasında da bu şekilde Avustralya, işte Kuzey Amerika, Güney Amerika, Afrika, Avrupa, Asya şeklinde bu şekilde kıtalara ayrılıyor arkadaşlar. Kıtaların kayması teorisi bu şekilde ve burada bilmeniz gereken Pangea'nın ismi, denizleri ve kuzeyde güneyde ne oldu? Bunlara dikkat ederseniz sizin için iyi olur arkadaşlar. Evet. Diğer bir başlığımız jeolojide yaşlandırma. Jeolojide yaşlandırma iki kısımda arkadaşlar. Göreceli ve mutlak yaşlandırma şeklinde iki başlık altında inceleniyor. Göreceli yaşlandırma ve mutlak yaşlandırma. Şimdi ilk olarak göreceli yaşlandırmaya değinecek olursak, göreceli yaşlandırma orijinal e, yataylık, göreceli yaşlandırmanın prensipleri bunlar arkadaşlar. Orijinal yataylık prensibi, üst üste bulunma prensibi, birbirini kesme ilişkisi prensibi, kapanım prensibi, yanal devamlılık prensibi, fosil dizileri prensibi. Yani bunlara bakarak göreceli bir yaşlandırma, yaşını tahmin etme, e, işte kayaçların, taşların, taş kürenin e, yaşını bu şekilde tahmin ediyorlar arkadaşlar. Bu kısımda iki tane tanımımız var. Bu iki tanımımıza e, değinecek olursak ilk tanımımız hiatüs, ikincisi lakün. Hiatüs, stratigrafik dizilimde eksilmiş bulunan tabaka veya tabaka gruplarının aşınmalarına karşılık gelen zaman aralığına hiatüs. Yani şuradaki yaş, yaş kısmına hiatüs adını veriyoruz. Lakün ise aşınmış tabaka veya tabaka gruplarına lakün diyoruz. Şuradaki tabaka grupları, litoloji kısmındaki tabaka gruplarına lakün adını veriyoruz.
Burada gördüğünüz gibi hiatüs zamanlar var ve şu aradaki zaman belirsiz. İşte bu belirsiz kısma hiatüs adını veriyoruz. Yani kısacası, kısaca eksik sayfa olan bir kitabın tam olmadığı gibi belirli bir yerdeki jeolojik kayıtlar da tam olmayabilir. Tabakalarla gösterilmeyen herhangi bir jeolojik zaman aralığına hiatüs diyoruz. Yani bu gözükmeyen bu aralığa hiatüs diyoruz tahminler sonucu. Diğer kısmı da lakün diyoruz arkadaşlar. Evet, ikinci başlığımız olan mutlak yaşlandırma. Zaten iki çeşit var. Jeolojide yaşlandırmayı iki şekilde, yani yaş tahmini iki şekilde yapılıyor. Göreceli yaşlandırma, mutlak yaşlandırma dedik. İkincisi mutlak yaşlandırma. Jeologlar günümüzde kayaçların yaşını belirlemek için bir kayacın iç, belirlemek için kayaç içindeki radyoaktif elementleri inceleyebilirler. Buna radyometrik yaşlandırma veya jeokronoloji diyoruz arkadaşlar. Yani jeolojide iki çeşit yaşlandırma var. Görece yaşlandırma prensipleri bunlar. Mutlak yaşlandırmanın yapılış şekli de bu şekilde arkadaşlar. Evet, şimdi şu sayfamızı arkadaşlar. Şimdi jeolojik kronoloji dedik. Jeolojik zamanlara değinelim. Ana jeolojik ve biyolojik olaylar diye bu şekilde. Bu şeklimiz İngilizce. Bu şekilde geçeceğim o yüzden. Ee, şu diğer şeklimize bakalım. Evet, bu tabloyu Milli Eğitim onuncu sınıf coğrafya kitabından aldım. Oradan bakabilirsiniz elinizde mevcutsa. Daha sağlıklı olması açısından ve daha e, o kullanışlıydı bu şekil bana göre. Evet, bizim dört tane jeolojik zamanımız var. İlkel zaman, birinci jeolojik zaman, ikinci jeolojik zaman, üçüncü jeolojik zaman şeklinde. Arkadaşlar ve evet, ilk olarak Prekambriyen ilkel zamandan başlayalım. Evet, bu zamanda oluşmuş önemli olaylar yer kabuğuna ait en yaşlı kayaç, ilk çok hücreli canlılar, kıta ve okyanus çekirdeklerinin oluşumu, ilk tek hücreli canlıların, bakteri ve alglerin oluşumu, atmosferin oluşumu. İlkel zamanda oluşan olaylar arkadaşlar. Evet, birinci jeolojik zaman bir ve üç önemli bana göre burada zaten. Birinci jeolojik zamanlar Permiyen, Karbonifer, Dev- Devoniyen, Siluriyen, Ordovisiyen, Kambriyen devirleri mevcut. Paleozoik zamanın. Evet, burada gerçekleşen önemli olaylar ilk ağaç ve sık ormanların oluşumu. Özellikle taş kömürü yataklarının oluşumu. Ee, şurayı temizleyelim. Karaların Pangea adı verilen tek parça halinde bulunması. Evet, şu iki bilgi buradaki en önemli olaylar bence. Diğerleri de önemlidir tabii ki. Ama bu iki bilgiye dikkat edin arkadaşlar. Evet, e, diğer zamanımız Mezozoik, ikinci jeolojik zaman. Kretase, Jura, Trias devirleri mevcut burada da arkadaşlar. İlk çiçekli bitkiler Pangea'nın ikiye ayrılması. Ne demiştik? Lavrasya ve Gondwana diye. Tetis Denizi. Şöyle kalem tabii yazmıyor böyle. Tetis Denizi de ikiye ayrılıyordu. Dinozorların ortaya çıkması. Dinocanlar burada ortaya çıkmış arkadaşlar.
Evet, e, son jeolojik zamanımız Senozoik zaman. Bunun devirleri Kuanter, Neojen, Paleojen. Bunlar da kendi aralarında e, ayrılıyor arkadaşlar. Bu günümüz öncesi ve daha günümüzden biraz daha öncesini şey yapıyor. İlk insanın ortaya çıkışı burada. Ege Denizi'nin oluşumu, Çanakkale ve İstanbul Boğazları'nın oluşumu. İşte bu bizim ülkemizin zaten genç oluşumlu olduğunu e, ispatlayan zaman da bu arkadaşlar. Dinozorlar burada ortadan kalkıyor. Alp ve Himalaya dağlarının oluşumu burada. Linyit, petrol ve tuz yataklarının oluşumu. Bakın taş kömürü Paleozoik'teydi. Linyit, petrol ve tuz yataklarının oluşumu da Senozoik'te arkadaşlar. Bunlara bu şekilde dikkat edin. Ve bu tabloyu mümkün mertebe bir kağıdı çizip bir başucunuza asabilirsiniz. Bu şekilde nacizane tavsiyem size. Evet, jeolojik devirleri de bitirdik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu ikinci ünitemiz. İlk ünitemiz bitmiş bulunmakta. Şu şekilde özetleyelim. Önemli olaylar, jeolojik zamanlar, zaman dilimleri. Önemli olaylar buradaki. Bu diğer tablomuz. Jeolojide yaşlandırmaya değindik. Jeolojiye giriş ve Pangea, kıtaların kayması teorisi, bunlara değindik. İlk içindekiler kısmımız ve hazırlamış olduğum tablo arkadaşlar. Evet, ilk ünitemizi bitirdik diyelim. Videoyu yayınladıktan sonra e, fikirlerinizi, yorumlarınızı merak ediyorum. Faydalı olduysa ya da düzeltmemi istediğiniz yerler varsa diğer iki üç devam eden yani konuları ona göre çekebilirim arkadaşlar. Şimdiden herkese kolay gelsin. Başarılar diliyorum. İyi çalışmalar, iyi günler.